Buyurun size, eşinize, annenize. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Buyurun. Personelimiz vardı galiba değil mi yanında? Tamam, çok, çok teşekkür ederim. Teşekkür ederiz.
Bigadiç ilçe taksi şoförleri olarak burada sağlık personeline bir jest yaptınız. E, neler söyleyeceksiniz? Sizi tanıyabilir miyim?
İsmim Serkan Gevrek. Bigadiç ilçesinde taksicilik yapıyorum. Yaklaşık iki haftadan beri e, Bigadiç, Balıkesir, Sındırgı'daki bütün sağlık kuruluşuna ücretsiz taksi hizmeti yapıyoruz. E, hizmete de bayrama kadar devam edeceğiz Allah nasip ederse. Hafta sonları yapıyoruz. Hafta sonları sokağa çıkma yasağı olduğu günlerde personelimizin ulaşım sıkıntısı yaşadığı için biz bunu e, hafta sonu yasaklarda uyguluyoruz.
Çok teşekkür ederim. E, sizi tanıyabilir miyim taksi şoförü olarak?
Balıkesir Bigadiç ilçesinde taksicilik görevi yapan İsmail Dal.
E, ne yapıyorsunuz siz?
Hafta sonları sağlık çalışanlarına Balıkesir, Bigadiç, Sındırgı olarak, şehir içi olarak ücretsiz taşıma faaliyeti yapıyoruz. Bütün taksici olarak ücret almadan, hiç bir ücret talep etmeden yapıyoruz bu görevi ve yap, yapmaya devam edeceğiz.
Evet, e, Bigadiç ilçe merkezinde taksiciler olarak böyle bir güzel bir faaliyete imza attığınızı duyduk. E, neler söyleyeceksiniz? E, sizi tanıyabilir miyim?
Ee, Ben Samet Memiş, e, Bigadiç ilçesinde taksi görevi yapıyorum. E, işte günümüz şartlarında bu koronavirüsünden dolayı yanımızda olan sağlık personellerine biz de destek olmak için e, bu zor günlerde e, onları ücretsiz olarak işte e, taşıma görevini gerçekleştiriyoruz. Bugünlerde işte başımıza gelen ne varsa onlar bizim için hep yanımızda oldular. Bizler de onların yanındayız.
Tamam.
Adım Erkan, Bigadiç'te taksicilik yapıyorum. Ee, Covid on dokuzla mücadele kapsamında sağlıkçılarımızın fedakarca çalıştığı, gece gündüz demeden mücadele ettiği bir zamanda biz de sağlık çalışanları için fedakarlık yapalım dedik. Sayın Kaymakamımızdan ve Şoförler Odası Başkanımıza bu taleplerimizi ilettik. Onların da desteğiyle e, sokağa çıkma yasağı olduğu süre boyunca geçtiğimiz iki haftadan beri sağlık personellerimizi ücretsiz olarak taşıyoruz. Bu konuda elimizden geldiğince yardımcı oluyoruz. Kaymakam Bey'e de müracaatlarımızı bildirdik. Mayıs sonuna kadar sokağa çıkma yasağı olduğu süre boyunca Bigadiç'te görev yapan veya Bigadiç'te ikamet edip de Merkezde görev yapıp veya ilçe e, Sındırgı'da görev yapan sağlık personellerimizi yine ücretsiz taşımaya devam edeceğiz.
Ee, Bigadiç ilçe merkezindeki taksiciler e, sokağa çıkma yasağı olduğu dönemlerde sağlık personeline ücretsiz taşıdıklarını beyan ettiler. E, sizce nasıl bir uygulama oldu? Memnun kaldınız mı sağlıkçılar olarak? Neler söyleyeceksiniz?
Biz çok memnunuz. Bu zor süreçte tüm Bigadiç Devlet Hastanesi sağlıkçılar adına Bigadiç'teki tüm taksici arkadaşlarımıza minnettarız ve teşekkür ediyoruz. Bu zor süreçte bizlere çok yardımcı oldukları için onlara minnettarız.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.